Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le beraber kutudan ne çıkacak slime challenge oyunumuz var. Kutularımızın içini Lina belirleyecek ve biz de taş kağıt makas yaparak hangi kutunun kendimize gelmesini sağlayacağız. İçinde çöplük slime var, bir kutuda kötü slime'lar var, diğer kutuda slime malzemeleri var arkadaşlar. Bakalım talih kimden yana gülecek? Bunu ne belirleyecek? Oyunumuzun sonunda çıkan malzemelerimiz belirleyecek.
<laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Taş kağıt makas. Oo, sen başlıyorsun. Hangi kutuyu istiyorsun?
Hadi ben bu kutuyu istiyorum.
Tamam, açalım. Oo, açabilirsin.
<laughs> Ne ki? Oo.
Oo, çöplük slime, inanmıyorum.
<laughs>
Çöplük slime'la başladım arkadaşlar. Renk hardal olsun, fena değil. Sana
Bana da iki tane slime jeli geldi arkadaşlar. Biri sarı, biri turuncu.
yarım yarım olsa da şişelerin büyük bir tanesini doldurur.
Evet, büyük şişe.
Şanslı başladın. Tamam, malzemelerimizi alıyoruz. Kutularımız değişsin. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Oley.
Gitti.
Kendi kutumu istiyorum.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Ya yine çöplük slime, bu ne ya?
Süper, köpük geldi bana.
Tıraş köpüğü. <laughs> Olamaz, en sevdiğim malzeme gitti.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Çöplükten gidiyorum ben. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Hop.
Ya hangisi?
Ben yine kendi kutumu istiyorum. Şans benden yana bugün.
İyi, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oh!
Oo, çöplük slime.
Oley be! İki tane slime jeli geldi arkadaşlar.
Ee,
Hem de en sevdiğim renk. Mor ve turuncu slime. Uuu, seninki çöplük de tam bir çöplükmüş.
bana da çöplük slime.
Şuna bakar mısınız? Al bakalım.
Kırmızı salça gibi.
Evet. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Oley be!
Kaybettik.
Kendi kutumu istiyorum. Mor kutu benim olsun. Bir, iki, üç. Yuppi! Çöplükten kurtuldum arkadaşlar.
Berbat benimki de arkadaşlar, baksanıza.
Aa, gerçekten.
Tokalı slime.
Evet, tek başına olsa harika olmuştu ama karıştırdığın zaman rezalet.
Neyse yine idare eder.
Benim pullarım harika, efsane. Taş kağıt makas.
Makas. Yine kaybettim ya.
Oley be.
Hep bu taş kağıt makasla benim hiç şansım yok arkadaşlar.
Yine kaybettin.
Hadi bir, iki, üç.
Hmm. Bir saniye, ben kimin kutusunu istiyordum? Ben kendi kutumu istiyorum. Tamam, açmış bulundum. Ya olamaz ya. Hem de iki tane mi koydun Lina ya? Ne yaptın?
Şampuan.
Ya şampuanım da gitti. Bana hiç malzeme kalmadı.
Eh, bu pek de iyi değil ama.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? İki tane. Benimki de renk alacak.
<laughs> İki tane. Süper.
Saçma sapan şeyler çıkıyor bana. Çok şanssızım.
Aferin Lina sana.
Başladık.
Hadi. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Oley be! <laughs> Ee, bu sefer seninkini alacağım ya. Benimkiler hep uğursuz, get uğursuz geliyor bana.
Bana da uğurlu gelecek bu sefer.
Hadi. Bir, iki, üç. Oh be! Oh! Senin Hiç slime jelim var mı? Benim dört tane oldu da pardon da. Dört tane slime jelim var arkadaşlar. Rengarenk. İki tane de pulum var.
Bu da beyaz.
Aa, kardan slime. Aa, sulu slime. Kardan slime. Acaba ne hale gelecek seninki? Al bakalım.
Berbat bir slime olacak benimki.
Süper. Şimdi şansım döndü işte arkadaşlar. Hadi.
Bu sefer ben kazanacağım. Göreceksin sen.
Hadi görelim bakalım. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Aa, hangisini istiyorsun?
Bunu seçiyorum.
Tamam, bir, iki, üç. Ya yine çöplük.
Yaşasın.
Ya yeter.
Kazandım.
Yeter artık. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bana ne şampuan geliyor ne krem geliyor. Hiçbir şey gelmiyor ya. Ya çöplük geliyor ya slime geliyor.
Bu da krem.
Evet, son turdayız arkadaşlar. Son malzemelerimiz geliyor. Lütfen güzel bir şey gelsin Lina. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Evet, ben kazandım.
Ya hangisini istiyorsun?
Bu sefer bu.
Ya lütfen güzel bir şey gel bana lütfen.
Al bakalım. Benimki daha güzel olacak.
Bir, iki, üç.
İki. Allah.
Oh be, sim geldi. Ne kadar işime yarar bilmiyorum ama benimki ne hal alacak ya?
Yeşil yeşil çöplük.
Şunları bir gösterelim ne geldi. Çöplük, çöplük ve çöplük.
Şampuan. Çöplük.
Beş tane çöplüğüm var.
Çöplük.
Bunlardan karışınca ne renk çıkacak acaba?
Çöplük. Çöplük. Benim dört tane ama.
Dört tane mi?
Evet.
Aa, çok da bir şey değişmemiş.
Evet.
Ama benim dört tane slime jelim var arkadaşlar.
Benim de maalesef iki tane orta boy.
Çok güzeller. İki tane harika bir simim var.
Şampuan, saç kremi.
Ve iki tane de harika bir pulum var.
Köpük benden yana.
Ya köpük ya, köpük köpük.
Jöle.
Köpüğü değiştirebilir miyiz? Benim olsun lütfen.
Hayır. Jel verirsen olur.
Hayır. Evet arkadaşlar, büyük ana geçtik. Şimdi hemen çöplüklerimizi karıştırmakla başlıyoruz.
Evet.
Hayır, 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 hayır. Ben, ben.
Bir parça bundan. Efendim?
Hayır, hayır, ben yönetmiyor muydum?
Evet, sen yönetiyorsun. Oturduğun yerden yönetmeye devam edebilirsin.
İlk, ilk çöplüklerinizi koyun.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Bu ne ya? Böyle ne olmuş buna? Gerçekten çöplük olmuş.
<laughs>
Ya bunların kıvamı rezalet.
Oo, salça gibi.
Aa, senin o ne öyle ciğer gibi.
Evet, çok kötü bu.
Onu sen yapmıştın.
Ay, benim en güzel slime'ım işte buydu.
Evet, gerçekten güzel.
Gerçekten çok güzeldi bu.
Bu da karlı.
Kardan slime.
Çok garip olacak sizinki.
Evet, benimki çok acayip görünüyor. Ne renk alacak acaba çok merak ediyorum. Bu ne ya?
Acaba tutacak mı? Ben de onu merak ediyorum.
Evet, ben de onu merak. Bir şekilde tuttururuz. Biz slime ustasıyız arkadaşlar.
Babacığım köpüğünü koyar mısın birazcık daha? Ben yönetiyorum ya.
Tamam kızım.
Ya bu ne, elime yapıştı kaldı ya. Yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Benimki de yapıştı.
Tam çöplük olmuş. Iı, artık böyle devam edeceğim.
Biraz saç kremi.
Mor slime, wow. Nefis. Ben önce bir karıştırmak istiyorum. Acaba ne renk aldı bu?
Benimki mor ağırlıklı olacak. Benimki turuncu ya da sarı.
Anne pullarını koyar mısın?
Önce bir karıştırmak istiyorum anneciğim. Bu ne renk aldı, ne oluyor, ne bitiyor bir görmem lazım.
Ben de önce jelleri koyacağım kızım.
Tamam. Baba biraz daha köpük lazım.
Wow, şu hali inanılmaz. Şimdi diğerini katmak istiyorum.
Sarı.
Yeşil.
Bunu koyduk, bunu koyduk. Hepsini koymak zorunda mıyız?
Çöplükleri tamamlamış oluyoruz bu arada arkadaşlar. Harika slime'lar elde edeceğiz bence.
Al anne, ben de senin için bunu aç.
Ben slime'ıma çok güveniyorum arkadaşlar. Nefis bir şey olacak eminim.
Benimki de.
Seninkinden pek emin değilim.
Göreceğiz, bak bakalım.
Ya senin şansın köpüğünün olması. Geri kalanları ben harika bir hale getiririm.
Evet. Köpük büyük avantaj.
Baba birazcık daha köpük, öyle olmadı, öyle olmaz.
Evet, jellerimiz bitti.
Görüntüye bakın arkadaşlar.
Hemen karıştırıyorum. Ne renk olacak ya bu? Ya seninkinin rengi harika oldu.
Anne pulları koyar mısın lütfen?
Koyacağım da bu ne böyle ya?
Hardal oldu benimki.
Benimki acayip bir şey oldu. Bu ne? Tam çöplük oldu. Bu ne ya?
Karışmıyor onunki arkadaşlar. Çünkü çok koydun.
Karışmıyor. Ama ne yapayım? Slime jellerimi kullandıktan sonra boraksı da kullanacağım.
Anneciğim pullarını koy.
Ee, koyuyorum da bunda pul ne?
Benim de.
Bunda pulun anlamı ne olacak? Bu ne biçim bir şey oldu benimki?
Benimki de öyle oldu. Tuhaf.
Seninki çok güzel oldu. Onu da beğenmiyorsan artık.
Tuhaf bir, tuhaf bir kıvam aldı arkadaşlar.
Hayır, benimkinin rengi berbat.
Bakın.
Seninki çok güzel oldu.
Hardal.
Neyi koyuyordum ben? Pul mu?
Evet.
Sim mi?
Pul.
Tamam, hadi pulları koyalım.
Pulla simi koyacaksınız.
Hepsini de mi koyayım?
Aa bir dakika, şunda jel kalmış.
Evet.
Evet. Wow, işte şimdi çok güzel oldu. Arkadaşlar. Taratatam. Şimdi hemen simlerimi döküyorum.
Biraz da bana sim versene.
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır.
Hayır öyle bir şey yok. Malzemelerine devam et.
Tamam. Öyle olsun.
Wow! İnanılmaz.
Ben de o zaman köpük sıkarım. Al bakalım.
Harika oluyor arkadaşlar.
Sık baba, çok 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 çok. Çok iyi.
Arkadaşlar. Ben şu anki görüntüsünden seninkinden daha memnunum Taner.
Evet.
Benimki rengarenk gökkuşağı gibi oldu ama <laughs> seninki ne rengi oldu? Buradan, buradan söylemek istemiyorum.
Hardal.
Hardal gibi oldu. Bildiğin Rus salatası oldu. Çünkü içerisinde de arkadaşlar lastik tokalar olduğu için bildiğiniz Rus salatasına döndü hardallı.
Baba.
Benimkine bakın, gökkuşağı gibi oldu.
Baba. Babacığım birazcık daha, birazcık daha tıraş köpüğü.
Pekala kızım.
Çok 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 çok.
Çok olursa tutmaz.
Benimki mavi olacak belli oldu. Şu yeşiller içinde kaybolursa çok daha güzel olacak.
Ben de Lina'yı kırmadım, köpük koydum ama inşallah güzel olur.
Rengi biraz açılacak seninkinin, belli oldu.
Evet.
Evet, biraz boraksımı ekledikten sonra benim slime'ım olmuş demektir arkadaşlar. Hemen bakalım.
Benimki de oldu arkadaşlar.
Sanırım oldu. Wow.
Çok az boraksa ihtiyacı var.
Uuu.
Oo.
Gerçekten güzel oldu.
Rengi güzel oldu.
Benim artık tabağım gidebilir. Yalnız içinde simlerim görünüyor fakat pullarım nerelerde? Pullarımı gören var mı?
Ben gördüm.
Nerede? Görünmüyor. Çok kayboldu içinde. Çok dev bir slime oldu.
Benimki tuttu.
Benimki de tuttu. Şimdi hemen ben bunu kıvama getiririm arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Kameramanlar elleyebilir.
Uhu, ekranı kapladı benim slime'ım.
Çok güzel oldu seninki.
Ama kamer ama kameramanlar elleyebilir.
Evet.
Kıvama bakacağız.
Bak bakalım nasıl?
Kıvam çok kötü.
Nasıl kötü ya? Harika bir kıvamı var, akışkan.
Bakayım o zaman. Birazcık daha bakalım.
Baksana.
Kameramanlar daha çok bakabilir.
Benimki de oldu arkadaşlar.
Evet, artık çıkar tabağından da görelim seninkini de.
Elleyelim baba.
Iıı, cıvıklı. Benimki tam kıvamında oldu.
Biraz boraks gerekiyor. Onu da kattık mı tamamdır.
Evet, ben slime'ın iyisini nereden anlarım? Bir şıklatmadan bir de paraşütten arkadaşlar. Görelim, şıklat da görelim. Beni dinleyin. Wow.
Önce bir paraşüt yapayım da sonra şıklatayım.
Paraşütü de yapamadın yalnız. <laughs>
<laughs> Olmadı. Dur olacak.
Benimki nasıl arkadaşlar ya, seslere mestim.
Benim biraz yapışıyor, ondan yapamıyorum.
Benimki harika oldu, asla yapışma falan yok. Ben gayet memnunum arkadaşlar. Onca çöplükten görüyorsunuz ne kadar harika bir slime çıkardım.
Benimkinden paraşüt biraz zor olacak. Toka olduğu için arkadaşlar. Göstereyim.
Of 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 of, harika. Seninki ne öyle ya? Bağırsak gibi oldu seninki. <laughs> Lina'cığım bir puan verir misin bize acaba?
Tamam. İkinize de yüz veriyorum.
Arkadaşlar sizden de bekliyorum yorumlarınızdan. Kime kaç puan veriyorsunuz yüz üzerinden? Ben olsam bana verirdim arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız?
Arkadaşlar benimki de güzel oldu.
Şimdi, şimdi,
Ne biçim olmuş? Hmm.
Tokalı olduğu için paraşüt olmuyor arkadaşlar.
şimdi,
Şişmiyor.
Neden olmasın? Evet, hadi bir paraşüt görelim arkadaşlar benimkinden. Buradan mı atalım? Hadi buradan atalım.
Bir, iki.
Bir, iki, üç. Of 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 of.
Oo.
Elleme anneciğim.
Gerçekten çok güzel olmuş seninki.
Nefis.
nefis.
Tebrik ediyorum.
Evet, yani yani burada usta bir slime uzmanı var değil mi? Slime ustası.
Arkadaşlar benimki de oldu ama fena değil.
Oo.
Bakın.
Bir bakabilir miyim kıvamına lütfen ya? Bu ne ya? Ben şimdi anlarım.
Paraşüt olmuyor ama paraşüt olmamasının sebebi tokalardan arkadaşlar.
Ben şimdi anlarım. Kıvam fena değil, evet.
Koparıyor.
Bakalım. Seninkini görelim bakalım. Vallahi hiç de kötü görünmüyormuş arkadaşlar.
Nasıl olmuyor paraşüt? Yapmayı bilmiyorsun be.
Ben iyi pazarlayamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Paraşüt. Para, evet, slime'ını, malzemeni çok iyi pazarlayamadın. Gayet de olmuş yani seninki de. Evet, şimdi arkadaşlarım puanları bunu gördükten sonra değişebilir.
Bence de.
Bakalım kiminkine daha iyi puan verecekler. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Gayet iyiymiş.
Evet, seninki de
Baba.
Evet.
çok güzel.
Bir slime videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için
Zili açmayı unutmayın arkadaşlar.
hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.